Şimdi Cumhurbaşkanlığı ofislerinin 4 tane olduğunu görüyoruz. Dijital Dönüşüm Ofisi, Finans Ofisi, Yatırım Ofisi, Yatırım Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi'nden oluşuyor. Şimdi bu ofislerin Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı içinde bu ofislerin özelliği ne demiştik? Bunlar Cumhurbaşkanlığına bağlı olup özel bütçeli kamu tüzel kişiliğine sahip idari ve mali açıdan özerkliğe sahip kuruluşlar. Yani özerk yapıları var. Bunların hepsinin merkezi Ankara'da. Ama gerekli gördüğü durumlarda yurt dışında da yurt içinde de şey açabiliyorlar. Ofis açma hakları var. Ofislerin sorumlulukları doğal olarak başkanların da ofisin en üst amiri genel yönetiminden de Cumhurbaşkanı'na karşı sorumlu. Dikkat edin, bu Cumhurbaşkanlığı'nın teşkilat yapısında başkanı, Cumhurbaşkanı'nın olduğu politika kurulları var. Sorularda karşınıza gelir. Hani dün de konuşmuştuk. Diğerlerinde öyle bir de Türkiye Varlık Fonu var. Onun dışındakilerde Cumhurbaşkanı başkanlık yapmıyor bir şeye. Bunlar bu ofislerin temel meselesi aslında bu özellikle bu stratejik alanlara yönelik biraz politika yürütme, burada aslında faaliyet yapma. Doğrudan mesela siz finans ofisi aracılığıyla Türkiye'ye finans sermayesini çekmek için uğraşacaksınız. Yatırım ofisi aracılığıyla yatırım çekeceksiniz. Asıl dert biraz bu diyelim. Şimdi ofisin bütün sorumluluk ve koordinasyon başkanda. Başkan ofisin bütçe teklifini hazırlıyor. Hedeflerine uygun çalışmalarını yürütüyor. Buna uygun kurumsal raporlar hazırlıyor. Genel olarak tüm koordinasyonu sağlıyor. Şimdi ofisler kamu tüzel kişiliğine sahip. Ayrı bütçeleri var ama 5018'de yer almıyorlar. Bunların bütçesin Cumhurbaşkanlığı bütçesine konacak ödenekten geliyor. Bir, ofisin ücret karşılığı yapacak bir iş varsa ondan geliyor. Gerçek veya tüzel kişilerden gelecek yardımlardan geliyor. Bunların bütçeleri, gelir giderlerine ilişkin denetim esasları bir sayılı kararnameye göre Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılacak yönetmelikle belirleniyor. Yani yönetmelikle usul ve esasın nasıl olacağını görüyoruz. Kadroları Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenecek. Diğer merkezi idare kadrolarında da konuştuğumuz gibi. Ofis başkanlığı görev, yetki ve sorumluluk alanına giren konularda idari düzenlemeler yapabileceğini söylüyor. Şimdi burada idari düzenlemeler yapabileceğini söylüyor diyor ya. Yani bu idari düzenlemeler burada işte yönetmelik mi yapar? Yaparsa ne olur? Ona dair bak şey yok. Yani doğrudan idari düzenleme demek tebliğ çıkartma, genelge koyma gibi şeyleri bir arada koyuyor aslında. Başkanlık Yurt dışında teşkilat kurabiliyor. Özellikle bu ofislerin yurt dışı çalışmaları daha önemli. Hem yatırım hem de finans ofisinin daha çok, çünkü yabancı sermaye yönelik çalışma yapmak durumundasınız. Yine bütün kadrolar yetkilerini bir altına devredebilir. Yetki devri konusunda alt kademelere yapabilir ama bunun sınırları açık yazılı belli olacak <clears throat> ve devredenin sorumluluğu da ortadan kaldırılacak. Yetki devrinin genel kuralı. Geçen sene buradan bir sorum vardı, iki sorum vardı. Hatırlıyor musunuz? Girenler. Bir tane dijital dönüşüm ofisi sorusu hatırlıyorum ama diğerini hatırlamıyorum. Şimdi dijital dönüşüm ofisi en önemli yaptığı işlerden bir tanesi bu e-devlet hizmetlerinin sunumunu yürütmek. Birinci yaptığı en kritik iş bu. Ondan sonra bu konuda kamuda dijital dönüşümün hangi usul ve esaslarla yürüyecek, buna yönelik bir şey yapmak. Siz söyleyin, bir yol haritası belirlemek. Ondan sonra ülkenin hem kamu sektörü, hem özel sektör, hem sivil toplum kuruluşları hem de üniversitelerle birlikte dijital kamu hizmetlerinin tasarım ve sunum sürecine nasıl yürüyeceğine dair çalışma yapıp bunları teşvik etmek. Türkiye dijital kamu hizmeti sunumunda başarılıdır diyebilir miyiz? Öyle az da bir şey yok dikkat ediyorsanız. Yani devlet çok ciddi bir yapılanma veya işte UYAP, Ulusal Yargı Ağı Programı muazzam bir yapılanma. Avukatlar ıvır zıvır birçok işten kurtulmuş oldu. O yüzden Türkiye dijital kamu hizmetinin dijital sunumu açısından önemli. Peki Türkiye'nin bu hizmetleri dijital kamu hizmetine aktarması, teknolojiden yararlanması kamu hizmetinde hangi ilkenin sonucudur dersiniz? Yani siz teknoloji geliyor, gelişiyor. Bunu kendi hizmetinize sunuyorsunuz hemen. Ona uygun hale revize ediyorsunuz. Uyarlama ilkesi diyebilir miyiz? Değişkenlik ilkesi diyebilir miyiz? Burada değişkenlik bağlamında gelir. Çünkü siz o değişen duruma göre şey yaparsınız. Yine en önemli yaptığı işlerden bir tanesi bilgi güvenliği. Bu siber güvenlikle ilgili özellikle bunu artırmaya yönelik çalışmalar yapmak, proje geliştirmek. Yani günümüz devletlerinin kamusal hizmetin dijital mecradan sunulması işimizi kolaylaştırıyor ama aynı zamanda çok da riskli. Buraya hackerların girmesi, buraya müdahale etmesi açısından ciddi bir şey geliyor. Başımıza bela olma ihtimali var. Geçen sene yapay zeka sorusu vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Kamuda yapay zeka uygulamalarına öncülük etmek görevi Dijital Dönüşüm Ofisi'nin. Buraya bilgi teknoloji dijital dönüşümün görevlerinden değildir diye sormuş. Bilgi toplumuna yönelik çalışmalar yapmak ne öyle bir önerme koymuştu.
Yapay zeka uygulamalarına öncülük edecek. Yine yerli ve milli, biliyorsunuz ana şeyimiz her yerde karşımıza çıkıyor. Yerli milli dijital teknolojilerin kamuda kullanılmasını artıracak projeler geliştirmek. Şimdi bakın şeye dikkat edin. Ofislerle politika kurullarının yaptığı faaliyetin niteliksel olarak farkını görüyor musunuz? Bak burada adam e-devlet hizmetini sunuyor. Siber güvenliği artırıcı projeler yapıyor. Ondan sonra dijital yapay zeka çalışması yapıyor. Bunların hepsi aslında çok da icrai faaliyetler değil mi? Yani burada yürüttüğü faaliyetler itibariyle baktığınızda şey yapmıyorsunuz siz burada. Öyle genel nitelikli rapor hazırladım. Hazırladığım o raporu da şu kuruma verdim, şuraya verdim falan dediğiniz bir durum söz konusu değil. O yüzden gayet de etkili faaliyetler yürütüyor diyebiliriz bu anlamıyla. Yani özellikle mesela devletle taşra yurt dışı birimlerinin elektronik ortamda bilgi paylaşımı tanımlanmasına ilişkin çalışmaları koordine ediyor. Yani az bir şey yok, görevinin olmadığını söylüyoruz. Geçen sene dijital dönüşümün hangisi görevlerinden değildir diye bir soru gelmişti. Finans Ofisi ne yapacak? Finans Ofisi'nin ana yaptığı iş uluslararası bankacılık ve finans sektörüne yönelik şey yapmak, faaliyet yürütmek. Yani aslında önemli olan mesele burada Türkiye'nin finans piyasasındaki konumu, bunun araçlarının çeşitlendirilmesi, bunların gelişmesine yönelik faaliyetler yapması. Burada karşımıza çıkabilme potansiyeli olan kısım bu İstanbul Finans Merkezi projesi meselesi. Doğrudan İstanbul Finans Merkezi projesini şey yürütüyor, Finans Ofisi yürütmüş oluyor. İnsan kaynaklarıyla personel prensiplerin karışma ihtimali var. Genelde karıştırılabiliyor. Biz insan kaynakları ofisinde bir personel prensiplerde olduğu gibi kamudaki çalışma usul ve esaslarına ilişkin genel prensipler belirleme, işte devlet protokolünün belirlenmesi falan gibi da o tür işlerle uğraşmıyoruz. Üst düzey kamu görevlilerinin yetiştirilme süreçleri, bunlarla ilgili bilgi toplama gibi işleri yapmıyoruz. Burada Türkiye'nin nitelikli insan malzemesini ortaya çıkartma ve bunları elde tutmak gibi bir dert var. Yani beyin göçünü önlemek, öyle söyleyeyim. Veya diyelim ki yurt dışında vardır bir Türk, iyi faaliyetler yürütüyordur. Bunu buraya, yani Türkiye'nin faydasına faaliyet yürütecek biçimde nasıl şey yaparız, organize ederiz? Asıl derdimiz bu. O yüzden ana derdi Türkiye'nin insan kaynağı envanterini çıkartmak, bu konuda insan kaynağının geliştirilmesine yönelik proje üretmek. Yani <clears throat> nitelikli kadronun çıkartılması insan malzemesinin, bu nitelikli insan malzemesinin Türkiye'de kamuya hayırlı bir şekilde faaliyet yürütmesi, Türkiye adına faaliyet yürütmesi gibi bir şeyiniz var, derdiniz var. O yüzden önemli bir şeyinin olduğunu şey yapabiliriz, söyleyebiliriz. Önemli bir bu anlamda gücü var. İşte yine insan kaynağının nasıl kullanılacağı kamuda, buna ilişkin ne tür faaliyetler yürütülecek, buna yönelik modellemeler planlayıp burada ona yönelik bir proje geliştirmesi gerekiyor. O yüzden temel dert nitelikli insan gücü, aklınızda öyle kalsın. Yatırım ofislerinin temel derdine, yani niye kurmuşsunuz? Şimdi memlekette yatırım ofisini kurmaya tek derdi var. Türkiye'de yatırım yapın. Türkiye yatırım yapılacak bir ülkedir. Ey Avrupa sermayesi, ey Amerika sermayesi veya Arap sermayesi, neyse. Türkiye'de yatırım yapın. Bunun için yatırım yapmaya yönelik özendirici çalışmalar yapmak. Yine bu yatırım Türkiye'nin yaptığı bütün kamu olabilir, özel sektör olabilir, fark etmez. Bunların yürüttüğü yatırım ortamını tanıtım faaliyetlerini koordine edecek. Tüm ülkelerde bununla ilişkili çalışmalar yapacak. Şimdi Türkiye'nin ekonomik modeli açısından baktığımızda daha çok böyle bir şey var değil mi? Yani üretiminiz yok zaten. Ciddi bir doğal şeyiniz de yok, kaynağınız da yok. Sabit gelir gelen. O yüzden yatırım ortamının projelendirilmesi lazım. Ana derdinin bu olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de yatırım yapılabilecek alanları tespit et. Buna yönelik çalışmaları yap. Bunun için hukuksal düzenlemeler yap. Nurettin Nebati'nin şeyini açıklıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Londra'daki sermaye gruplarıyla yaptığı toplantıda şey demişti. Yani Türkiye çok güzel yatırım yapılabilecek bir ülke. İşte bürokrasinin de belini kırdık. Önünüzde herhangi bir engel yok. Şimdi o bürokrasinin böyle belini kırdık demek aslında buna yönelik hukuksal düzenlemeler yapıyoruz. Vergi politikalarını buna göre düzenliyoruz. Sen yeter ki gel Türkiye'de bunun için yatırım yap. Biz sana bunun için her türlü şeyi açacağız. Olanakları açacağız. Özellikle vergi düzenlemeleri gibi şeyler karşımıza şey geliyor. Araç yer tahsis etme mesela, arsa tahsis etme. Volkswagen'e vermişlerdi bir yer. Sonra bir nereydi hatırlamıyorum ama sonradan bir değişti plan proje. Şimdi o yüzden <clears throat> bunların ana derdi Türkiye'ye kamusal yatırımı çekmeye yönelik projeler. Şimdi burada size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar tek tek aklınızda ezberle kalacak şeyler mi arkadaşlar? Sorayım yani bunların hepsini ofiste tek tek veya diğer şeyler için. Yani aklınızda bunları ezberle falan tutamazsınız. Tutulmaz arkadaşlar. Bunların kalmaz Kübra'cığım, sana özgü değil. Bunların genel mantığından yorum yaparak çıkartmak zorundasınız. Yani soruyu çözerken yatırım ofisinin ana derdi nedir? Ana planı nedir? Dijital dönüşüm ofisinin ana planı nedir? İnsan kaynaklarının ana şeyi nedir? Amacı nedir? Yani o temel üzerinden hareket ederseniz burada şöyle bir şey olmuş oluyor. O zaman yorumla şeyi çıkartmış olursunuz. Soruyu çıkartmış olursunuz. Öbür türlü şunu söyleyeyim yani hiçbir insan kulunu şey yapmaz arkadaşlar. Burada aynen asıl derdimiz bunları bir karşılaştırma yapıp ya şöyle dediğim gibi ben genellikle şeyden çıkarıyorum. Ekonomi politikaları, politika kurullarının bir bağlayıcı işi yok. Yani hiçbir faaliyeti yok. Yani bu anlamda onlar daha rahat çıkıyor. Burada öyle değil. Burada strateji üretmek bir şey var. Bunlar doğrudan yatırım çekmek. Burada o tür muhataplar var arkadaşlar. Sorma yani bugüne kadar sorulmadı. Doğal olarak hani sorulmayabilir. Ya bu tür sorularda da riski alacaksınız, onu söyleyeyim. Yani ne yapacaksınız? Oturup tek tek şey mi ezberleyeceksiniz? Ezberleseniz de kalmayacak, onu da söyleyeyim. Yani temel mantığını çıkartmanız lazım. Benim bulduğum yöntem o. Stratejik olarak oradan götürüyorum. Çok daha şey oluyor. Sağlıklı oluyor. Mesela politika kurullarını anlatmıyorum ben tek tek. Zaten şeye gerek yok. Yani İçeriklerini hepsinin belli bir şeyi var. Belki çok hani kafanızda yan yana geldiğinde karışma ihtimali olan şeyler varsa onları yan yana tutun. Onun dışındakileri çok düşünmeyin derim. Şimdi asıl sorunun geldiği alan neresi bize? Asıl soruların geldiği alan Cumhurbaşkanlığı'nın bağlı kuruluşlarından her sene standart soru geliyor biliyorsunuz. Özellikle son 4 yılda 2 tane strateji ve bütçe sorusu geldi demiştim. Şimdi 10 tane toplam Cumhurbaşkanlığı'nın bağlı kuruluşu var değil mi? Yani bu 10 tane bağlı kuruluşun yaptığı faaliyetler itibariyle baktığımızda hepsi aslında daha önce bazıları Başbakanlığa bağlıydı zaten. Bunlar işte TBMM, Devlet Arşivleri gibi kurumlar TBMM'ye bağlıydı. Bunların şeylerinde bir değişiklik yapılmış oldu. Şimdi bizim burada konuşacağımız bölüm itibariyle bu 10 bağlı kuruluştan geçen sene şeyi sormuşlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir strateji bütçeyi sordular. Bir MİT nereye bağlıdır diye sordular. Yani görece daha şey diyebileceğimiz, kolay diyebileceğimiz bir soru. Şimdi 14 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi İletişim Başkanlığı'nı düzenliyor. Burada şuna dikkat edin. 10 bağlı kuruluş arasında kim yok? Sorularda karşınıza çıkma ihtimali olan. Genelkurmay yok burada. Genelkurmay nereye bağlı olarak çalışıyor? Genelkurmay Milli Savunma Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olarak çalışıyor. Bağlı kuruluşlar içinde anayasal olan, anayasada yer alan Devlet Denetleme Kurumu var. Diyanet İşleri Başkanlığı var. Bir de Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği var. Bağlı kuruluşlar içinde başkanı Cumhurbaşkanı olan bir tek hangisi var? Bunlar içinde Türkiye Varlık Fonu var bağlı kuruluşlar içinde. Bağlı kuruluşlar içinde Sayıştay denetimine tabi olmayan sadece Türkiye Varlık Fonu'dur. Yine bağlı kuruluşlar içinde kamu tüzel kişiliği olan hangisidir? Savunma Sanayi Başkanlığı'dır. Bunlara bir dikkat edelim. Bağlı kuruluşlar meselesinde böyle bir genel şeyiniz olsun, ayrımınız olsun. Şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın bağlı kuruluşlar içinde olan İletişim Başkanlığı şöyle devlet tüzel kişiliğine sahip 5018 sayılı Mali Kontrol Kanunu'nda birinci cetvelde yer alıyor. Birinci cetvelde yer aldığı için doğal olarak merkezi idareyle yani Cumhurbaşkanlığı ile arasındaki ilişki ne olacaktır bunun? Cumhurbaşkanlığı ile arasındaki ilişkinin hiyerarşi olacağına dikkat edin. Yani genellikle sorularda karşımıza çıkma şeyi var. Yine bunlar genel bütçeli kuruluşlar. Birinci cetvelde yer aldığı için buna özellikle dikkat edin. Bunun ilişkili olduğu bir kuruluş var. Bunun ilişkili olduğu kuruluş, bununla ilişkili olan kuruluş hangisidir? TRT. TRT Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın ilişkili kuruluşu. Bir de Anadolu Ajansı'yla ne yapıyor İletişim Başkanlığı? Anadolu Ajansı'yla bir 5 yıllık şey yapıyor, sözleşme yapıyor. Anadolu Ajansı'nın denetim yetkisini, Anadolu Ajansı üzerindeki denetim yetkisini Anayasa Mahkemesi iptal etti. Çok dikkat edin. Önceden çalışan arkadaşlar. Bunu şey yaptınız mı? Gördünüz mü? Buna özellikle dikkat edin. Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. Daha önce şeyi denetliyordu. Siz söyleyin. Doğrudan denetim yetkisi vardı. Mantıklı olarak denetlemesinin önünü kapatmış oldu bu haliyle. Şimdi yapıya baktığımızda dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi de yapısına baktığımızda başkan var, başkan yardımcısı var, hizmet birimleri var, doğrudan merkeze bağlı bölge müdürlükleri var. Buna çok dikkat edin. Bu doğrudan merkeze bağlı bölge müdürlükleri esprisi önemli. Niye önemli doğrudan merkeze bağlı bölge müdürlüğü esprisi? Çünkü burada karşınıza şey olarak gelebilir. İşte illerde valiliklere bağlı diye soruyu yazabilirsiniz. Karşınıza böyle çıkma ihtimali var. Bunlar doğrudan merkeze bağlı olarak çalışıyor. Bir de taşra teşkilatı gibi değil, bölge müdürlüğü, taşra teşkilatı il müdürlüğü gibi değil, bölge müdürlüğü olarak kuruldu. Yanlış hatırlamıyorsam 19 tane bölge müdürlüğü kuruldu. Yani şu anda İletişim Başkanlığı'na bağlı, merkezine bağlı 19 tane bölge müdürlüğü var. İşte Adana'da var, işte Afyon'da var, Ankara'da var, Antalya'da var, Bursa'da var, Çanakkale, Diyarbakır, Edirne, Erzincan, Erzurum, Antep, ondan sonra İstanbul, İzmir, Kayseri, Konya, <clears throat> Muğla, Samsun, Urfa, Trabzon. Yani toplam 19 tane ildi yanlış hatırlamıyorsam. Bunların hepsinde var.
Burada basın yayın kuruluşu, yani basın enformasyonu mu diyorsun? Basın yayın derken. Şimdi şöyle bir şey, mevzuatta şöyle bir düzenleme yapıldı daha önceki düzenlemelerde. Basın Yayın Enformasyon Müdürlüğü'ne yapılan bütün atıflar İletişim Başkanlığı'na yapılmış sayılıyor. Ela. Yani aslında o kurumun bütün işlerini bugün kim yapıyor? Bu haliyle İletişim Başkanlığı yapmış oldu. Öyle bilgin olsun. Anlaştık. Şimdi bu şeye dikkat edin. Doğrudan merkeze bağlı olduğuna dikkat edin. Şimdi ne yapıyor? İletişim Başkanlığı sorusu 2018 ilk sınavda çıkmıştı. Bu şeyden sonra Cumhurbaşkanlığı sistemi değiştikten sonraki ilk sınavda çıktı. İletişim Başkanlığı Türkiye'nin yurt dışındaki Türkiye ile ilgili propaganda faaliyetlerini takip etme, değerlendirme gibi bir yetkisi var. Bir. İkincisi İletişim Başkanlığı yine Türkiye'yi tanıtma faaliyeti, aydınlatma faaliyeti Türkiye ile ilgili bunlarla ilgili faaliyet yürütme yetkisi var. En önemli yetkilerinden bir tanesi. Yani şeyde 2000 şey sınavında 2018 sınavında Türkiye'nin yurt dışında tanıtım faaliyetini kim yürütür gibi bir soru sormuşlardı. Bu faaliyeti asıl olarak yapıyor. Yine burada bir diğer faaliyetlerinden biri basın yayın kuruluşları ile ilgili Anayasa Mahkemesi iptal mi etti diye biri öyle bir şey mi yazmıştı? Basın kartı dağıtmayı. Hayır hayır Ela. Öyle bir madde yok. Ya ben hatırlamıyorum ama en son baktığımda da yoktu. Yanında bilgisayar olan veya telefondan bakan bir 14 sayılı kararnameye bakar mısınız? Yani en son yoktu. Yani TİKA'nın mantığı çok farklı, yurt dışının mantığı çok farklı Önder. Şimdi onların ayrımını bahsedeceğim. Yani TİKA'nın kuruluş mantığını kavrarsan şeyi bir anlıyorsun. TİKA kısmında gelince ancak TİKA'nın kuruluş mantığını, yurt dışı Türklerin kuruluş mantığını anlarsan şeyle üçü de birbirine çok karışmıyor. TİKA şey için kurulmuş. TİKA bir Özal dönemi projesi. Türkiye Cumhuriyetler Sovyetler dağıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyetlerle Bağlantıyı nasıl geliştiririz? Onun için diğer ülkelerde doğrudan çalışma yürütüyor, faaliyet yürütüyor. Yani asıl mesele bu Türkiye Cumhuriyetleri Türkiye'deki nüfus, Türkiye nüfusunu orada artırmaya yönelik bir projeydi. TİKA'nın temel mantığı bu. Şimdi o yüzden Türkiye TİKA aracılığıyla birçok yere giriyor. Dikkat ediyorsanız şimdi TİKA Afrika'da çok çalışma yapıyor. Türkiye'nin çünkü Afrika'ya yönelik bir şeyi var, politikası var. Yani ülkenin dış politikasında nereyle daha bağlantılı iş kurmak istiyorsanız TİKA oraya şey yapıyor. Orada gidip birebir sahada çalışıyor. Şey öyle değil İletişim Başkanlığı. Sonra burayı biliyorsunuz şeye bırakmadılar. TİKA daha önce cemaatçilerin şeyiydi. Çok yaygın cirit attığı, at koşturduğu yerdi. Cemaat TİKA aracılığıyla birçok yerde acayip nüfuz geliştirdi. Ta 2016'ya kadar. O şimdi de yeniden şu anda işte devlet TİKA mı devlet şeye cemaat mi TİKA'ya sızmış, TİKA mı cemaate sızmış çok tartışılır. Hep onu öyle söylüyorum. Şimdi <clears throat> buna özellikle dikkat edin. Aynen. MİT olacak, mecbur olacak Önderciğim. Yani mutlaka yurt dışında çalışan grupların çoğunda MİT personeli var zaten. Yurt dışı Türklerde de var. Yurt dışında faaliyet yürüten işte Diyanet'in camileri var. Oralarda da var. Bu çok geleneksel bir şey. Yani onlar asıl olarak bu işlerle uğraşıyorlar biraz. Oradaki çünkü nüfuz geliştirmek gibi bir şey var. Sıradan bir personelle bunu ne yapamazsın? Yapamazsın. Asıl dert bu. O yüzden TİKA'nın kuruluşu tamamen bambaşka. Yani hiç şey yok. Bu bir tanıtım faaliyeti, basın enformasyona yönelik faaliyet yapıyor İletişim Başkanlığı. O yüzden arasında şimdi. Yine basın kartı düzenleme, bununla ilgili sekreterya faaliyetlerini yapıyor. Bu 2018 mi 2020 mi ne şeydi, sorusuydu. Şeyle ilgili basın sarı KPSS sorusuydu. Sarı basın kartını kim verir diye sormuşlardı. Bu tamamen bununla yönelik faaliyetler yapıyor. Asıl yaptığı iş bu. Yine iletişim konusunda projeler, stratejik iletişim ve kriz yönetimi konusunda şey var. Şimdi stratejik iletişim yöntemi dedikleri bizde biliyorsunuz. Eleştirmeye de çok açık bir alan burası. Bizim memlekette örnek veriyorum. Bakan istifa ediyor. Biz bakanın istifa etmesine ne diyoruz? Bu bir iletişim yöntemi oldu. Dil kullanma açısından. Bakanın istifasını artık istifa demiyoruz değil mi? Ne diyoruz? Görevden affını istemiş diyoruz. Örnek veriyorum. Zam yok, hayat pahalılığı var. Enflasyon yok, şey var. Fiyat zam yok, güncelleme var. Enflasyon yok, hayat pahalılığı var. Bunların hepsi stratejik iletişim yöntemleri arkadaşlar. Böyle bizim memlekette bu işleri bir organizasyon olarak Yapıyorlar şu anda. O yüzden ana şeylere bugün günümüzde buna benzer işlerin çoğunu çok fazla görmüş oluyoruz. Yani İletişim Başkanlığı asıl olarak ülke dışında Türkiye'yi tanıtım, Türkiye ile ilgili propagandaları izleme, bunları raporlama, Türkiye içinde basın kartı meselesi özellikle dikkat edeceğimiz başlıklardan bir tanesi karşımıza çıkıyor. Yine bir de bunlar içinde doğrudan bölge müdürlüğü olan kuruluşlardan bir tanesi. O yüzden İletişim Başkanlığı sorusu karşınıza gelebilir. Yani özellikle şeyde dikkat edin. Anadolu Ajansı ile bunlar kaç yıllık sözleşme yapabiliyorlar? Kural olarak ne demiştik? Biraz önce 5 yıllık sözleşme yapıyorlar. Tekrar söylüyorum. Eski kaynakta gözünüzden kaçma ihtimali olan şeye dikkat edin. Önceki dönemden çalışan arkadaşlar. Anadolu Ajansı üzerindeki denetim yetkisini ne yaptı? Siz söyleyin, Anayasa Mahkemesi iptal etmiş oldu. Buna özellikle dikkat edelim. Sorularda karşımıza gelebilir. Şimdi kapanacak. Bir ara vereyim. Aradan sonra devam edelim. Olur mu? Notlar iyi mi? İşinizi çözdünüz mü? Gözden geçirdiniz mi? TÜRKİYE'NİN İDARİ YAPISI notları. Önce bunun üzerinden çalışın arkadaşlar. Önce bunu halledin, hatmedin hatta. Geçen sene çıkan soruları esas aldığımızda geçen sene soruların cevabı burada vardı. Hepsi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Önce bunu esas alın. Bunu bir hatmedin. Sonra şeylere girin. Mevzuat okuyacaksanız falan bir dost tavsiyesi olarak söyleyeyim. Sonra bir şey okuyun. Mevzuat okuyun. Komisyon değişir mi? Değil. Muhtemelen değişecektir. Soru havuzu değişecektir. Muhtemelen yeni sorular yazılacaktır. Kapanıyor. Kapatıyorum.